Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün salçalı mantı yapacağız sizlerle. Salçalı mantım için şimdi malzemelere ve yapılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, salçalı mantı için malzemelerimiz salça, mantı ve kaynamış su kullanacağız. Öncelikle tencereme bir yemek kaşığına yakın salçamı ekliyorum. Ocağımın altını da açıyorum. Ve çok hafif yağ ekleyip salça ve yağımızı kavuracağız. Evet, salçamız kavrulmaya başladı arkadaşlar. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Kaynamış ılık suyumu ekliyorum arkadaşlar. Evet, bir kere böyle karıştırıyoruz. Salçalı suyumuzla bir paket mantımızı pişireceğiz. Evet, mantımızı da ekledik arkadaşlar. Şimdi mantımızı kaynamaya, pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, mantımız gördüğünüz üzere kaynamaya başladı. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığına yakın tuz ekledim arkadaşlar. Biraz daha piştikten sonra mantımız servise hazır olacak. Evet arkadaşlar, mantımız da pişti. Gördüğünüz üzere gayet güzel kabardı. Bir yedi sekiz dakika gayet ideal bir süre geldi. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Mantımı tabağıma alıyorum. Salçamızın hem tadı var hem de hafif bir kırmızımsı görüntüsü. Sade suyla da kaynatabilirsiniz ama salçalı mantı daha farklı bir aroma katıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, mantımız servise hazır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.